Selamun Aleyküm Arkadaşlar Ben Hüseyin Kurt YouTube kanalıma hoş geldiniz Arkadaşlar bayağıdır Videolarımı köpeklerimle çekiyorum Kameralar karşısına da çıkamıyordum Bunu da yorumlarda bildirmişsiniz Bugün kamera karşısında sizlere bir video çekeceğim Almanya'da da akşamüstü arkadaşlar hava kararmaya başladı Birazdan köpeklerime hem ödül maması gibi bir şey vereceğim Hem de onlarla biraz oynayacağım onu da sizlere göstereceğim Bu arada arkadaşlar biraz belimi de zorlamışım belim ağrıyor O yüzden kendimi zorlamadan Hafiften hafiften bunlarla oynayacağım. İki haftadır falan belim ağrıyor arkadaşlar. Şu an biraz iyi olmaya başladı. Bu arada üç haftadır falan da sigara içmiyorum arkadaşlar. Tam üç hafta oldu bırakalım. Şöyle bir alet aldım kendime. Canım sigara istedikçe onunla oyalıyorum kendimi. Aslında bir ara bunda da size video çekebilirim. Sigara bırakmak isteyen arkadaşlara. Tabi şu an ne kadar bıraktım bırakmadım daha belli değil ama üç haftadır içmiyorum. Şu alette Canım çok sigarist deyince sigara gibi arkadaşlar çekiyorum. Hani bir nevi dudak triyakliğimiz gitsin diye. Şimdi arkadaşlar şu kardeşleri çağırayım ben. Onu da sizlere gösteririm arkadaşlar oynadığımı. Alet de göstereyim size şöyle arkadaşlar. Sonra bunlar hakkında da detaylı bir video çekerim. Hem sigarayı bırakmak isteyen arkadaşlara bir nevi yardımcı olabilirsek ne mutlu bizlere. Tekila, çeki, komiya. Arkadaşlar bakın ne var burada. Köpeklerimin en sevdiği tavşan kulağı. Hem de iç parazit için en iyisi. Doğal iç parazit. Köpeklerim bunu çok seviyor. Bakın şimdi. Yakala. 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 Evet. Hey, bas. Bas. Stop. Bakın arkadaşlar. Zet. Bekle. Hadi kızım. Gel paşam, gel paşa. Paşa. Çek. Zit. Zit. Ya boy. Hadi bakalım, götürün. Tequila. Tequila lazım da kadar yiyor arkadaşlar. Vaha! Jackie ondan önce bitirdi arkadaşlar. Küçük paşa. Gel, Tekila. Tekila bırak onu. Tekila onu ağzından aldı. İnanılmaz yağmur yağıyor arkadaşlar Almanya'da. Her yerde çamur, köpeklerle de ister istemez. Hani şehir dışında yürüdüğümüz için ormanda falan. Kendime de böyle dizmeler aldık. İçleri de yünlü sıcak tutuyor baya. Hem de ayaklarım çamur olmuyor. Hadi bir tane daha. İstiyorum <laughs> kız? Zit. Paket. Yakala. Onlar Arkadaşlar bunun içinde bir yarım kilo falan tavşan kulağı vardı. Yani aşağı yukarı 20 tane şüphe yani 20 tane de geliyor. Ben videodan önce de bunlara bayağı vermiştim. Story falan çekmiştim. Bunu da çektiğimiz videoya atarız. Bitti. Hem bununla Tekrar zaten eğitim var da yavruya eğitim vermesi de kolay oluyor. Hadi gel git falan filan. Yavaştan onda da başladı öğretme eğitimleri. Bunu da çok sevdikleri için. Ben de özellikle böyle ödül mamalarından ziyade böyle şeyleri seçiyorum. Ki, hem köpeklere yarayışlı. Hem içinde ekstra böyle köpeğe zarar verecek bir şey yok. Hem de iş parazit için çok güzel bir şey arkadaşlar. Hadi biraz da oynayalım. Haydi biraz da oynayalım. Hadi haydi kızım. Haydi kızıma, Hadi kızım Gel Ya kızım. Koş kızım. Haydi. Çeki. Çeki paşam gel bakalım. Gel babaya. Gel babaya. Sen büyüyeceksin de kaslı olan mı olacaksın sen? Sen kaslı olan mı olacaksın sen büyüyeceksin de? Cekinin gelişimi de çok güzel devam ediyor arkadaşlar. Çok da sevimli bir kardeş bu. Bu benim paşam. Bu benim paşam. Ceki aldığımız da arkadaşlar kulüpten aldığımız için fazla insanlarla temas etmediği için kardeşleriyle annesiyle babasıyla aynı kafeste kaldığı için fazla sosyalleşmemiş. Onu yavaş yavaş sosyalleştiriyoruz. İnsana geliyor ama ne, ne tepki vereceğini bilmiyor da. Daha. daha küçük bir kardeş. Bu bizde öğrenir. Bu bizde öğrenir. Bak hemen kısıyor. Hemen kısıyor bu oğlan. Bu da bir dertli oğlan. Bu da bir tatlı oğlan. oy, Bakın şöyle bu arkadaşlar. Bakın şöyle bir. Bunu büyüyünce görün bir de siz. Bakın ne tepki vereceğini bilemiyor da. Aşağı. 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 Sen büyüyeceğin de, kaslı bulduk olacaksın sen? Sen kaslı bulduk olacaksın sen? He? Tekila, Gel kızım. Kalk. yukarıya gidip duruyor arkadaşlar. Onun da akşam yemeğini hazırladım. Koymuştum oraya hava kararmadan. Yemeğin kokusu ona gitti. Yukarıyı bekliyor yemeği vereceğim diye. Yemeği bir yarım saat sonra falan vereceğim. Gel. Gel ya kızım. Gel kızım sen be. Gel bir seversin babanı seni. Gel. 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 Ben severken biraz sıktırıyorum arkadaşlar bunları. Dayanamıyorum. O yüzden tekrar benden kaçıyor. Yanaklarını sıktıracağımı biliyorum. Gel kızım. Tekila. Şimdi ona ciddi bir kamut vereyim. O zaman geliyorum. Tekila, al. Komiyon. Zeyt. Ben ses tonumdan şaka yapıp seveceğimi ya da ciddi komut verdiğimi anlayabiliyor. Şu an ciddi komut verdim. Nasıl geldi oturdu bakın. Ay, ay babanın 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 diye bu babanın. Bak şimdi kaçtık arkadaşlar. <laughs> bakın şimdi kaçtı. Gel kızım. Gel kızım babaya be. Gel bir bakalım. Sensin babamın seni. Kızdır mı kızdır mı? Sıktırınca kafasını sarkıyor bakın arkadaşlar. <laughs> Lay. Çok güzel ikili oldular arkadaşlar. Tekile çok güzel bakıyor. çekiyor, ezmiyor hiç yani sıkıştırmıyor, baskı uygulamıyor. Cekil rahat bir şekilde sanki annesiymiş gibi büyütüyor. Cekil ha. Neyse arkadaşlar böyle kısa bir vlog çekmek istedim sizlere. Bugün de böyle zamanımızı geçirdik bu kardeşlerle. bunları içeriye kapatayım ben. Yemlerini vereyim. Neyse arkadaşlar sizlere en güvenli Allah'a emanet diyorum. Hoşçakalın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.